Sevgili seyirciler, bir tarih aynasında yine birlikteyiz. Bugün sizinle yakın tarihimizin önemli şahsiyetlerinden birisini konuşmaya çalışacağız ve bunun, bu şahsiyetin üzerine örtülmüş olan örtüleri kaldırıp gerçek yüzüne şöyle bir e, eğilme çabası içerisinde olacağız. Bu şahsiyet Sultan ikinci. Abdülhamid. Hakkında çok iftiralar atıldı. bin dokuz yüz sekizden başlayarak e, neredeyse bin dokuz yüz kırklara kadar e, savunan doğru dürüst kimse kalmadı. bin dokuz yüz on sekiz e, yirmi iki yirmi üç arasındaki kısa bir dönem hariç bin dokuz yüz kırklara kadar savunanı olmadığı için pek çok iddia ders kitaplarımızda kemikleşti ve onun neredeyse e, kişiliğinin bir parçası haline geldi. Bu iddialardan birisi Kızıl Sultan oldu. Abdülhamit Kızıl Sultan'dı. Hatta bazıları da ona Kızıl Sultan değil Ulu Hakan'dı diye karşı çıkarlar. Peki nereden geldi bu Kızıl Sultan? Le Sultan Rouge, yani Kızıl Sultan tabiri bir Fransız edebiyatçısının, bir Fransız tarihçinin, Albert Vandal isimli bir tarihçinin ortaya attığı bir terimdir. Neden Abdülhamid'e bu yakıştırılmıştır? Şundan, kızıl kanlı demek, kan döken anlamında. Bir Ermeni isyanları dalgası başlamıştı. bin sekiz yüz doksan dört e, Sason isyanından itibaren doksan beş doksan altıya kadar devam etti. Bu isyanlar bir taraftan Trabzon'dan Van'a kadarki bir yay içerisinde peş peşe bu isyanlar çıkarıldı e, ve Müslüman halka saldırıyorlardı Ermeniler. Dolayısıyla devlet kuvvetleri de kolluk kuvvetleri de onları bastırmak için üzerlerine gittiğinde ne oldu? Ee, işte bir kısım Ermeniler bu arada öldürülmüş oldu. İşte kan döküldü. Bu kandan dolayı Abdülhamid'e Avrupa basınında Kızıl Sultan dediler. Ermeni kanı döktüğü iddiasıyla. Halbuki bir devlet kendi koruma e, yetkisine, meşruiyetine her zaman sahiptir. Herhangi bir devlet içerisinde böyle bir isyan çıktığında o devletin bunu bastırmasından, bu isyanı bastırmasından daha tabii bir şey olamazdı. Ama Abdülhamit kendi ülkesindeki bir isyanı bastırdığı için Kızıl Sultan ilan edildi. Peki diyelim ki Ermeniler bu konuda haklı olsunlar. Bir an için varsayalım ki Abdülhamit Kızıl Sultan olarak kabul edilsin. İyi ama bu iddiayı savunanlar Jön Türkler. Peki bir tane Jön Türk'ün asıldığını bana söyleyebilirler mi? Bir Jön Türk'ün öldürüldüğünü, sokak ortasında vurulduğunu, efendim kanının döküldüğünü söyleyebilirler mi? Peki neden bunu savundular? Kendileri Müslüman olduğu halde, Türk olduğu halde Ermeni taraftarlığını niçin herhangi bir beis görmeden üstlendiler ve aynen onların ağzıyla konuştular? İşte bence çıkmaz noktalardan birisi bu. Bugün dahi ona Kızıl Sultan diyenler bir taraftan da Ermeni meselesinde Osmanlı'nın ne kadar hassas davrandığını kanıtlamaya çalışıyorlar. Ne kadar hoşgörülü bir yönetim gösterdiğini kanıtlamaya çalışıyorlar. Yani bir taraftan Abdülhamid'e Kızıl Sultan diyorsunuz, Ermeni kanı döktüğünü söylüyorsunuz ve o yüzden suçluyorsunuz. Bir taraftan da Ermeni meselesinde kendi tarihinizi savunmaya kalkarken Abdülhamid'i aklamış oluyorsunuz. İşte bu resmi tarihin içine düştüğü garip çelişkilerden bir tanesi, iflas etmiş bir çelişki diyebiliriz buna. Bir başka iddia, meşrutiyete düşmandı Abdülhamid. Peki Abdülhamid niçin meşrutiyete düşmandı? Meşrutiyete niye düşman olsun? Şimdi birinci meşrutiyeti bin sekiz yüz yetmiş altı anayasa ilanı, bin sekiz yüz yetmiş yedi parlamento kuruldu. Hangi şartlarla parlamentoyu kapattığını biliyoruz. Ülkenin üçte biri elden çıkmıştı Rus Savaşı dolayısıyla. E bu üçte birinin elden çıktığı bir ortamda bugün hangi devlet soğukkanlılıkla efendim özgürlük, parlamentoda her şey tartışılsın diyebilir? Bakın Amerika'ya iki tane uçak çarpıyor, dünyayı ayağa kaldırıyor. Düşünün bir de Amerika'nın üçte biri işgal edilse dünyayı yakar yıkar. Bırakın özgürlüğü, bırakın söz söyleme e, hürriyetini, dünyada kimsenin e, karşısında bir söz söylemesine izin vermez. E şimdi böylesine durumlarda devletler bir panik içerisinde bir refleks e, ile harekete geçerler ve Toplumun da derinden yaşadığı güvenlik mi, özgürlük mü ikilemine bir cevap bulmaya çalışırlar. Evet, özgürlük önemlidir ama güvenlik daha önemlidir. Eğer Osmanlı Devleti parçalanırsa o zaman özgürlüğün öğüsü dahi kalmazdı. İşte bu şekilde düşünerek hareket eden bir aydınlar grubuyla birlikte Abdülhamit e, meclisi kapattı. Düşünün, meclisi kapatan Abdülhamit kiminle anlaştı? Bizim en aydın e, yazarlarımızdan birisi olan Ahmet Vefik Paşa ile el ele verip meclisi tatil etti. Kapatmadı da. Herhangi bir şekilde bir kapatma olayı yoktur. Sadece bir daha toplantıya çağırmamıştır. Ve e, toplantıya çağırmadığı meclis, Meclis-i Mebusan'dır. Meclis-i Ayan, Senato kapatılmamıştır ve hatta e, bin sekiz yüz yetmiş sekizden sonra oraya atamalar yapılmaya devam edilmiştir. E, hangi şartlar altında bu meclisin kapatıldığını ve e, niçin kapatıldığını biliyoruz. İşte bin dokuz yüz sekizde yeniden meclis açılırken Abdülhamid'in söylediği bir söz var. Açılış nutkunda söylediği söz şu. bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekizlerde e, halk henüz parlamenter bir yönetime hazır değildi. Elhamdülillah bu son otuz senede açtığımız okullarla toplumun bilgi seviyesi, kültür seviyesi yükseldi ve bugün artık parlamenter bir rejimi taşıyabilecek hale geldi diyerek gerçek niyetini de orada ifade etmiş oldu. Efendim, milleti cahil bıraktı iddiası var. Ne alakası var? Cumhuriyet tarihinde bile zor yakalanan bir okullaşma dönemini, bir okullaşma hamlesini Abdülhamit döneminde biz görüyoruz. Mesela bir iki rakam isterseniz size vereyim. Ee, Rüştiye, bugünkü ortaokullara tekabül eden Rüştiye sayısı tahta geçtiği yıl iki yüz ellidir. Tahttan indirildiği yıl dört kata yakın bir artış yakalanmıştır ve dokuz yüze çıkmıştır. İdadi sayısı, bugünkü liselere tekabül eden idadi sayısı tahta geçtiğinde sadece altı taneydi. Tahta indirildiğinde yüz dokuza çıkmıştı. on beş kat e, artmış durumda.
Hatta on beş kattan da fazla. Öğrenci sayısı da yirmi bin civarındaydı. Liselerde okuyan öğrenci sayısı. bin sekiz yüz yetmiş yedide İstanbul'da sadece iki yüz tane ilkokul vardı. bin sekiz yüz doksan iki doksan üçte üç bine çıktı. bin dokuz yüz beş bin dokuz yüz altıda dokuz bin üç yüze çıktı. Orta, e, ortalama yılda dört yüz ilkokul açılmış oldu. Bu gerçekten kırılması zor bir rekor. E, nitekim Stanford Shaw'la Ezel Kural Shaw'un e, kitabında Abdülhamit dönemi yirminci yüzyılın ilk on yılları dışında Osmanlı tarihinin en canlı eğitim hamlelerinden birisini teşkil eder, birisine sahne oldu der. E, denizciliğe düşmandı diyorlar. Denizaltılar onun zamanında ilk kez donanmaya katıldı. Dünyanın iki ve üç numaralı denizaltıları e, Abdülhamit döneminde satın alındı, yaptırıldı, donanmaya katıldı. Başka pek çok gemi de alındı ama niçin Abdülaziz dönemindeki büyük donanma muhafaza edilmedi diyenlere de cevap olarak şunu söylemek lazım. O donanmayı devam ettirebilmek, yüzdürebilmek için hazinenin yeniden borçlanması gerekiyordu. Yani sırf boya paralarına dahi o gemilerin boya paralarına dahi Bahriye Nezaretinin, Denizcilik Bakanlığı'nın bütçesi yetmiyordu. O bütçeyi bile aşan bir miktar çıkıyordu. Dolayısıyla devletin burada bir tercih yapması gerekiyordu. Denizciliğe devam mı? Eğer öyleyse dışarıdan borç almaya devam. Yoksa başka bir stratejik tercih mi yapılacaktı ki bu tercihi Abdülhamit demir yolları lehinde kullandı. Şimendifer lehine kullandı ve Anadolu'yu e, Arap Yarımadası'na, Basra Körfezi'ne bağlayan o büyük demiryolu projesini harekete geçirdi. İşte İttihatçılar devam etti. İşte Atatürk zamanında devam edildi. İşte İnönü zamanında bu demir yollarına devam edildi. Dolayısıyla Abdülhamid'in uzak görüşlü olarak denizcilikten ise en rentable yatırımın kara e, da karayolları ve demir yolları üzerine olduğunu tespit etmesi önemli. E, sansür uyguladı deniyor. Dolayısıyla edebiyatımızın gelişmesine engel oldu deniyor. Halbuki sansürün tabii ki istenmez, tabii ki sansür tasvip edilmez ama kritik bir dönemden geçildiğini, büyük bir savaşın arkasından e, Ülkenin kritik bir süreçten geçtiğini düşünürsek e, sansürün o kadar da anormal olmadığını görürüz. Nitekim P K K ile mücadele sırasında bile birçok e, defalar basına sansür konulduğunu ve bunun gayet anlayışla karşılandığını biliyoruz. Demek ki kritik dönemlerde bu e, sansür uygulandı ama bir de şu tarafı var meselenin, siyasi konulardan uzak tuttu edebiyatçıları. E böylece Abdülhamit döneminde edebiyatçılarımız gerçekten edebi ürünler ortaya koydular. Yani bir Halit Ziya'nın eserleri, Abdülhak Hamid'in eserleri, bunları düşünürsek bunların gerçekten de e, siyasete dağılıp da zihinsel enerjilerinin siyasete dağılıp da edebiyattan uzaklaşmasına izin vermediğini ve belki de gerçek yeni Türk Edebiyatı'nın Abdülhamit döneminde kurulduğunu söyleyebiliriz. Evet sevgili seyirciler, bir tarih aynasının sonuna daha geldik. Başka bir bölümde yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın.